Ahir zamanda Yahudilerle Müslümanlar arasında çıkacak bir savaştan bahsediyorlar. Bir Yahudinin arkasına saklandığı ağacın veya taşın haber vermesi hakkında bilgi verir misiniz? Evet efendim. Bu tabi ne zaman olacağı şeyde şimdi Mehdi gelecek. Mehdi gelecek. Ondan sonra Hazreti İsa yeryüzüne inecek. Hazreti İsa 40 sene yeryüzünde yaşayacak. Çoluk çocuk sahibi olacak, evlenecek. Evlenmemiş hiç. Çıkılmış. Bize inancımız böyle. Semaya canlı çekti Allah. Daha ölmedi. O zaman gelip yaşayacak. Ondan sonra ölecek. O işte hiç yeryüzünde İsa Aleyhisselam kafir bırakmayacak. Güzellik olacak ama onun vefatından sonra ortalık yine bozulacak, bozulacak, bozulacak. Namaz bile kılamayacak Müslümanlar, azgınlar.